Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir taktik paylaşacağım. Bu taktiği özellikle bot takımlara karşı kullanabilirsiniz. Yani menajer olmayan takımlara karşı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ya şu da var, menajeri olup da kadro değeriniz çok yüksekse bu, bu gibi takımlara karşı da kullanabilirsiniz. Ee, taktik çok güzel. Yani beşten altıdan aşağı gol atmıyorsunuz. Dizilişi hemen fazla uzatmadan taktiğe geçelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Dizilişimiz dört üç üç A. Hemen taktik kısmına gelelim arkadaşlar. Taktikler, oyun planı, kanatları kullan, mücadele agresif, forvet sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kal. Yanlış şu şekilde olabilir. Deplasmanda orta sahayı pozisyonda koru yaparsınız. İçerideki maçlarda, evdeki maçlarda orta sahayı forveti destekli olarak yapabilirsiniz. Çok etkili. Ama deplasmanda herkes yerinde oynayabilirsiniz. Baskımız kırk beş, stil altmış beş, tempo altmış bir, alan markajı offside hayır. Taktik bu kadar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi altmış beş stilde oynuyoruz. Tempoyu biraz daha düşük tutuyoruz ve baskıyı da biraz düşük tuttuğumuz zaman botlara karşı süper sonuçlar alıyoruz. Mesela hemen son maçıma bakalım. Son maçta mesela ben altı tane attım e, bilgisayara karşı. Şöyle baktığınız zaman hemen çok da üstüne oynamışım. on sekiz şutta beş, e, on sekiz şutta altı gol atmışım. Hemen dostluk maçı atalım. Aslında ben dostluk maçı atmıyorum ama bir deneyelim bakalım dostluk maçlarında nasıl bir şey olacak. Hemen bir tanesini atalım. Ne yaptık? Ya içerideki maçlarda forveti ilerle yapacaktık. Tabii şu anda içerideyiz. İlerleyişi talep et dedik. De devam et dedik. Hemen taktiği bir değiştirelim arkadaşlar. Orta saha forveti destekle yapacaktık. Şimdi bir dostluk maçı atalım. Demin gördüğünüz gibi dört tane attık. Şimdi beş tane attık. Hemen devam diyoruz. altı tane attık. Görüyoruz içerideki maçlarda. O bir orta sahayı değiştirmemle neler fark ediyor. Ee, yalnız şu var arkadaşlar. Bu taktikte uzmanları göstermiyorum. Uzmanları videom var. Ee, görevleri nasıl yapmam, yani kaptandır, serbest vuruştur, kornerdir, nasıl yapmam gerektiğini. Ona göre seçerseniz eğer ki çok gol atarsınız. Hadi bir tüyo vereyim sadece. Bu çok önemli olduğu için sadece söyleyeyim. Forveti kes-, şey, e, kaptanı kesinlikle forvet yapın. Ayrıca de bir futbolcuya ikiden fazla görev vermeyin. Hatta ikinciyi bile vermemeye çalışın. Bu da ayrı bir şey. Video izleyenler zaten görmüştür. Bakın yine gördüğünüz altı tane attı. Hemen devam ediyoruz, e, bilgisayara karşı.
Buna iki tane attı. Şu dizilişe bakmam lazım. Neden iki tane attı? Bir tane penaltı kaçırmışız. Uzmanlar tabii fazla bakmadık. üç üç iki de enteresan bir şey. Diğerlerine fazla bakmadım ama mesela güçsüz bir takım olarak bakalım. Ligde bir kadro değerine bakalım. Bir de şu şekilde diyelim. Benim mesela bir milyar kadrom var. bir milyon geçik kadrom var. Ee, yedi yüz yirmi üç ve de sekiz yüz milyonluk kadro, kadroları olan iki tane takım var. Ama onlar da güçlü. Deneyelim bakalım ne olacak. iki bir, yani lig tablosuna baktığın zaman zaten onların da nasıl olduğunu göreceksiniz. iki bir normaldir. Gördüğünüz gibi lig tab- tablosunda da. Bu ligde ayrıyetten çok güzel gidiyor. Yani enteresan bir şey. Harika bir lig. Ee, burada şampiyon olamayacağım ama yapacak da bir şey yok. Son üç maç yani imkansız bir şey ama bu ligde keyif aldım. Buradaki arkadaşlar da eğer ki videoyu seyrediyorsa yani hepsini de tebrik ederim. Yani şu ilk altıdan hangisi şampiyon olsa şaşırmazdım. Çok güzel maçlar geçti. Hemen konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Dostluk maçlarını gördünüz. Bir daha görün dostluk maçlarını. Yani botlara karşı evdeki maçlarda nasıl sonuçlar aldığını gördünüz. Şu iki tane menajer olanı ona kabul etmeyin, onları görmemezlikten gelin. Çünkü adamlar iyi. Ee, başka ne? Taktik kısmını bir daha göstermeye gerek var mı? Hadi gösterelim bakalım. Kanatları kullan dedik. Mücadeleyi, ya mücadeleyle de alakalı bir videom var. Yani hakemle alakalı. Ee, onu da seyrederseniz ona göre oynarsanız daha iyi. Ama demin hakem, az önce hakem hakkında, pardon az önce kaptanı seçme hakkında bir bilgi vermiştim. Videoyu tam izlediyseniz eğer e, onu da detaylı görmüş olacaksınız, duymuş olacaksınız. Kaptan burada önemli. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve videoya like atarsanız daha da çok sevinirim. İçerideki maçlarda dedik forvet orta saha destekte. Ya, hepsini dedik işte. Daha da anlatmaya gerek yok. Daha da bir şey demeye gerek yok. Taktik çok güzel arkadaşlar. beşten alttan aşağı gol atmıyorsunuz. Eğer ki oyuncular formdaysa daha da fazla atabilirler. yedi sekiz. Diyeceğim başka bir şey var mı? Diyeceğim başka bir şey yok. Videoyu da fazla uzatmaya gerek yok. Her şeyi anlattık. E, alan savunması dedik. Offside hayır dedik. Bazen bunu atlıyorum. Ben de kalın, sağlıcakla kalın. Ama kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.